Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle harika bir böyle örgüden çiçekler yaptım. Bunun yapımını da sizlerle paylaşmak istedim. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Siz sevgili takipçilerimle de paylaşayım istedim. Bu çiçek motiflerini sizler de istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İster bir patik yapıp üzerlerine bunu yerleştirebilirsiniz. Lif örebilirsiniz. İşlediğiniz kazaklarda, ceketlerde kullanabilirsiniz. Hani şallarda kullanabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her yerde bu çiçeklerimizi kullanabilirsiniz. Çok fonksiyonlu bir çiçek arkadaşlar. Evet, yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Sizlerin sayesinde bizim de kanalımız büyür inşallah. Evet, haydi yapımına geçelim o zaman. Ben şimdi sizlerle beyaz bir çiçek örmek istiyorum arkadaşlar. Böyle lif ipim var. Siz istediğiniz bir örgü ipinden de yapabilirsiniz. Bir yeşilim var arkadaşlar yaprak için. Normal bir de bir, herhangi renkten de elinizde ne varsa yapın. Şöyle iki numara tığım var arkadaşlar. iki numara tığla yapıyorum. Evet, beyaz ipimi de parmağıma doladım. Bismillahirrahmanirrahim deyip çiçeklerimizin yapımına başlayalım. Evet, şöyle bir sabitleme zinciri çektim hemen. Sabitleme zincirimden sonra şöyle kırk kadar zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk. Evet, niye kırk tane çektim arkadaşlar? Normalde bize gerekli olan otuz yedi otuz sekiz tane ilmek. Ama ucundan kalan olursa da şöyle keseriz, hiç fark etmez. Rahat çalışabilmemiz için kırk tane çektik. Şimdi arkadaşlar kırk tane zincirimi çektim. Şöyle üzerine mil başı doluyorum bir kere. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine girip İkilikte trabzan çekiyorum. Evet, tekrar mil başı alıyorum. Hemen yanındaki zincirimin içerisine giriyorum. İkilikte trabzan çekiyorum. Tığımın üstüne ipi doladım. Hemen bir yanındaki zincirin içerisine giriyorum. İkilikte trabzan çekiyorum. Hemen doluyorum bir yanındakine, sıra atlamadan arkadaşlar bu şekilde otuz sekiz tane trabzanımız olacak. Hani çiçeğimizin büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Benim şu anki yaptığım çiçeğin sayısı bu şekilde otuz sekiz adet bu şekilde ikili trabzan yapalım. Daha sonraki aşamasında görüşelim arkadaşlar. Evet, otuz sekiz tane trabzanımızı zincirimizin üzerine bu şekilde dizdik arkadaşlar. Şimdi bu esnada şöyle bir, iki, üç adet zincir çektik. Geriye döndük. Bu baştaki hemen şuradaki boşluğumuza arkadaşlar, hemen dibindeki boşluğumuza giriyoruz. Şöyle uzatıp bu şekilde iki tane oldu. Bir vardı, üç zincirin, şimdi iki oldu. Hemen doluyorum. Şöyle uzatıyorum. iki oldu. Doluyorum. Aynı yere batıp dört oldu. Şöyle üzerine tığımını aldım. Uzattım. Birlikte çektim. beş adet oldu arkadaşlar. Bu beş adet dizdiğimizin hepsini birlikte bu şekilde çekip bir adet zincir çektik. Kapattık yani. Şimdi şey, kameramda iyice sabitlensin. Evet. Şimdi bir, iki, üç adet zincir çektim. Hemen aynı yere inip ilmek kaydırıp bir zincir çektim. Şimdi hemen yanındaki trabzanımızın üzerine giriyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç adet zincir çektik. Tığımızın üzerine ipimizi doladık. Aynı yere battık, uzatıp Tam çekmiyoruz arkadaşlar. İki taneyi dizdik. Hemen milimin üzerine aldım. Uzattım. Bir tane çektim. üç oldu. Hemen aynı yere girdim. Uzattım. dört oldu. Aynı yere girdim. Uzattım ve beş oldu. iki, dört, beş. Şimdi hepsini birlikte bu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Aynı yere dibine inip ilmek kaydırıp bir zincir çektim. Hemen yanındaki trabzana battım. Buradan devam edeceğim. Yani arkadaşlar bütün ilmeklere aynı işlemi yapacağız. otuz sekiz adet yaprağımız olmuş olacak. üç adet zincirimi çektim. Üzerine doladım. Aynı yere battım. Uzatıp tam çekmiyoruz arkadaşlar. Bir ikinci olmuş oldu. Uzattım, çektim, üçüncü oldu. Uzatıp çektim. Dördüncü oldu. Uzatıp çekiyorum. Beşinci oldu. Hepsini birlikte kapattım. Bir adet zincir çektim. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum ve dibine bu şekilde ilmek kaydırıp kapattım. Hemen yanına boşlukta trabzanıma giriyorum. Hiç ara vermeden arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bütün trabzanlarımızın üzerini yapacağız arkadaşlar. otuz sekiz adet yaprağımız olacak. Ben bitireyim, sizler de bitirin. Daha sonra görüşelim. Evet, bu şekilde trabzanlarımın hepsinin üzerini doldurdum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oldu. Hiç sıra atlamadan doldurdum. Evet. Şimdi son ipimi kopartmadan önce En son trabzanıma yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen şu baştaki zincirimiz vardı, ilk çektiğimiz. Hemen onun içerisine girdim. bir, iki, üç adet zincir çektim. Mil başı aldım. Aynı yerde ipimi çektim, uzattım. Tam çekmiyorum arkadaşlar. Birlikte bu şekilde yaptım. Hemen mil başı aldım. Aynı yere girdim. Bir çektim. Tam çekmiyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi uzatıp şöyle bir kere çekiyoruz. Bırakıyoruz. dört oldu. Hemen uzattım. Bir çektim. üç, dört, beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi buranın hepsini birlikte kapatıyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yani uzun ip yapıp, çünkü motifimizi dikeceğiz. Bu şekilde ip bırakarak mot şeyimizi bitirdik. Çiçeğimizin örülüş yerini bitirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örgülerimizi diktiğimiz iğnemize kırdığımız ipimizi takacağız. Evet. Bu şekilde. Şimdi taktığımız iğnemizi şöyle en son yaptığımız buradaki fıstığımızla buradaki en son yaptığımız yaprağımızı şu şekilde birbirine birleştireceğiz. Hani bu ortada tomurcuk şekli olacak arkadaşlar. Bu şekilde birkaç yerinden gördüğünüz gibi şöyle top şeklini aldı zaten. Şöyle hemen yandan da girelim. Evet. Gördüğünüz gibi burası tomurcuk oldu. Şimdi iğnemi şöyle dibe doğru götürüp orada bıraktım. Evet. Şimdi buradan başlayaraktan şöyle düzelte düzelte şöyle döndüre döndüre çiçek şeklini aldıracağız. Şöyle tersinden göstereyim size. Şöyle döndürün arkadaşlar.
Şöyle çiçek şeklini alıyor bu şekilde. Evet. Arkası böyle oldu arkadaşlar. Sırasıyla ön tarafı da bu şekilde oldu. Şimdi iğnemizi buradan arka tarafa alıyoruz. Ve hiç bozmadan bir elimizle böyle tutup bir elimizle de şöyle yakından göstereyim. Şu aldığımız trabzanların içerisinden bu şekilde geçip şu son yaptığımız çiçek yaprağıyla birlikte hepsinin içinden bu şekilde geçtim. Evet. Şimdi buradan başlayarak şöyle tuttuğunuz zaman zaten belli olur. Şöyle diplerinden arkadaşlar, şu belli zaten ilmekler var buralarda. Onların içerisinden, hepsinin içerisinden geçtim. Şimdi bu taraftan şöyle hepsinin içerisinden alaraktan bu taraftan çıkıyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar, aralıklı bir şekilde şöyle hepsinin içlerinden geçerekten düzgün bir şekilde motifimizi, böyle motif çiçeğimizi birbirine dikeceğiz. Şöyle hepsiyle birlikte alırsanız daha sonra asla açılma olmaz. Gördüğünüz gibi bir oradan bir bu taraftan girerek Arkadan dikeceğim. Şimdi birkaç tane daha dikeceğim ben arkadaşlar. Ama şöyle önden de duruşunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel oldu beyazdan da arkadaşlar. Her rengi güzel oluyor. Bu ortasını arkadaşlar tam son iki tane kaldığında sarıdan da yaparsanız tam tohum gibi olur arkadaşlar. Ben öyle de yapacağım. Öyle de deneyeceğim. Sizler de deneyin. Evet, şimdi ben birkaç tane daha gidip geleyim. Daha sonra görüşürüz. Evet, ben gittim geldim arkadaşlar. Böyle birkaç sefer daha çiçeğimizi bitirdim ve ortada bıraktım şöyle iğnemi de. Şimdi yaprak yapımına geçeceğiz hemen. Yaprağını da göstereyim size. Bu yaprağı ben iki tane koydum ama siz dört tane veya üç tane falan da koyabilirsiniz. O kendiniz tasarlayabilirsiniz. Ben tamamen bu şekilde yaptım. Daha farklı da yaparım. Yapacağım modele göre, koyacağım yere göre yaprak şeyini değiştirebilirim. Sayısını değiştirebilirim. Sabitleme zincirimden sonra bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört ve on beş adet zincir çektim. Evet, şimdi on beş zincirden sonra mil başı doluyorum. Şu ilk şöyle ilk yaptığım zincirin içerisine girip birlikte çektim. Hemen mil başı aldım. Yanındaki zincirin içerisine girdim. İkilikte çektim. Mil başı aldım. Hemen yanındakine girdim. bir, iki ve üçlükte çektim. Hemen mil başı aldım. Yanındaki zincirimin içerisine bir, iki ve üçlükte çektim. Son iki tane zincir kalana kadar bu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Mil başımızı alıyoruz. Sıradaki zincirimin içerisine giriyorum. Üçlükte çekiyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç mil başı alıyorum.
Evet, sonda iki adet zincirim kaldı. Şimdi mil başımı aldım. Sıradaki zincirime ikilikte çektim. Mil başı aldım. Sıradaki zincirime birlikte çektim. Mil başı alıyorum. Sıradaki zincir, zincirime değil, aynı zincirimin içerisine birlikte çektim. Aynı yerin içerisine girdim. Birlikte çektim. Yani burada üç adet yan yana yalancı trabzan yapmış oldum. Şimdi mil başı alıyorum arkadaşlar. Şöyle daha yakın. Evet. Mil başımı aldım. Hemen sıradaki bu tarafına döndük şimdi yaprağımızın arkadaşlar. Battım. İkilikte çektim. Mil başı aldım. Sıradaki zincirimin içerisine bir, iki ve üçlükte çektim. Mil başı aldım. Sıradaki zincirimin içerisine üçlükte çektim. Şimdi sıra sonuna kadar bu tarafı bu şekilde götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde yaprağımız olmuş olacak. bir, iki, üçlükte çekiyorum. Sıra atlamadan yapalım ki arkadaşlar yaprağımız daha düzgün dursun. Şöyle zaten batacağımız yerler kendini belli ediyor. Gerçekten çok kolay ve güzel bir çiçek oldu. Yani tam bir Kasım patı çiçeğine benzedi. İsmini de dilerseniz Kasım patı çiçeği koyabiliriz. Evet, son iki kaldı arkadaşlar. Burayı da ikilikte sıradaki zincirime ikilikte çekeceğim. Mil başı alıp bir, iki mil başı aldım. Son birlikte çektim. Yalancı trabzan. Bu şekilde ilk başladığımın dibine battım. İlmek kaydırıp yaptım. İpimi burada kırıyorum. Çünkü beyaz iple dikeceğiz arkadaşlar. Aynı bu yapraktan bir daha yapalım. Daha sonra dikme işleminde görüşelim.
Evet, iki tane yaprağımı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin şöyle alt tarafından, şöyle arkasından, dibinden, şöyle ortada ben ipi ortada bırakmıştım. Ortadan şöyle düzgün bir şekilde aldım. Şöyle alt tabakayla birlikte yaprağımız hani üste çıkmayacak şekilde bu arkaya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle aralıklı bir şekilde bu taraflardan da sabitlersek yaprağımız sağlam olur. Bu ipler çok önemli değil arkadaşlar. Zaten dikeceğimiz yerin altında kalacaktır. Tabi sizler saklayabilirsiniz. Ben öbür yaptığım çiçeklerin iplerini de kesmedim ki sonradan ekleyeceğim yere tekrardan ip takmak zorunda kalmayayım diye ipleriyle birlikte biraz uzun bıraktım. Bu şekilde dursun dedim. Hani kullanacağım yere göre de dikerim dedim. Evet, bu şekilde birkaç yerinden yaprağımızı tutturalım arkadaşlar. Evet, birinci yaprağımı tutturdum. Şimdi aynı şekilde ikinci yaprağımı tutturacağım. Şöyle bu bu tarafta, bu da böyle bu tarafta dursun. Ayarını yapın arkadaşlar. Aynı ortadan bu şekilde tutturun ve sağlam bir şekilde deminki yaprak gibi dikelim. Evet, çiçeğimiz bitti arkadaşlar. Yapraklarını da diktim. Dediğim gibi ipini de biraz uzunca bıraktım. Dikeceğim yere göre de kullanacağım ipi arkadaşlar. Hani tekrardan kır bağla olmasın diye bu şekilde hazırladım. Evet, gördüğünüz gibi harika çiçekler oldu. Gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her rengi de gerçekten güzel giden bir çiçek oldu. Sizler de yapın arkadaşlar. İstediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Gerek patiklerde, gerek şallarınızda, gerek örgülerinizde, ceketlerde, süeterlerde, hani kız çocuklarınızın taçlarına yapabilirsiniz arkadaşlar. Tacın bir tarafına bu çiçeği yapıp o şekilde taçlara kondurabilirsiniz. Yani çok fonksiyonlu bir e, çiçek oldu. Çantalar, mesela örgü çantalarınızda bu şekilde rengarenk yapıp köşe yapabilirsiniz. Yapraklarını, kenarlarını yapıp. O tamamen size kalmış bir zevk meselesi. Evet, videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Sizlerin sayesinde benim kanalım da büyür inşallah. Evet, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.